Kolay gelsin.
Beyefendi, benim ismim Fatma Ragibe Kanıkuru Logoğlu.
Nene. Bana konuşun efendim.
Benim bilgisayarım yok, internetim yok. Satın almadım.
Dile çevirdin mi?
İsteseydim satın alırdım. İyi insanlar, insan kıymeti bilenler, kadir kıymet bilenler ve gençler bana internette sayfa açmışlar.
Yayındayız değil mi? Kırmızı yanıyor.
Beni internette Google'a. Bir dakika, bir şey sorma beyefendiye söylüyorum.
Neneciğim ben soru sorayım mı?
Bana internette sayfa açmışlar, bana sürpriz yapmışlar. Beni internette Google'a, Facebook'a, YouTube'a, Ekşi Sözlüğe, Twitter, Instagram'a koymuşlar. Çift ismim var, Fatma Ragibe. Fatma Ragibe. Çift soyadım var, Kanıkuru Logoğlu. İnternette Google'a Fatma Ragibe kimdir diye sesli sorarsanız.
Efendim ben soruma geleyim.
Güzel bir yerden tamamlayayım mı?
Bir dakika, 9 defa İstanbul'un Büyükşehir Belediye Başkanı dinledi.
Niye? Abla seni güzel bir yerden yakalayayım bak. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e canım da feda, oğlum da feda, kurban da olurum.
Ben Atatürk'üm. Ben de Atatürk'üm, Türk'üm, Atatürk'üm.
Bir saniye, bir saniye. Gazi Mustafa Kemal
Nene ben soruma geleyim.
Dur ya sorunu.
Gazi Mustafa abi. Gazi Mustafa Kemal Atatürk niye büyük bir insan biliyor musun? Onun önünde niye eğilirim biliyor musun? Niye onun için canım veririm biliyor musun?
Ben de onun vekili Atatürk'üm.
Bugün 100 sene önce söylediği bir cümle var. Diyor ki köylü milletin efendisidir diyor. Bakın 2024 yıllık köylü ortada yok. Milletin geldiği durum ortada.
Köylü çöp top.
Artı diyor ki ya, bizim dinimiz çok güzel din diyor. Yobazlara, din tüccarlarına bırakmayalım bu dini diyor. Bırakmayalım. 2024 tarikatlara, cemaatlere, derneklere dini bıraktık. Elden gittik. Tamam mı? Atatürk kalkıyor. İşverenleri ayakta tutarken işçilerle oturuyor, oturuyor. Onların dertlerini, sorunlarını dinliyor.
Tamam.
Tamam mı? Böyle bir adama hala değer bilinmiyorsa bu ülkede sizin hepinizden de yasaklar olsun. Atatürk düşmanlarına sesleniyorum. Bu trollere sesleniyorum buradan da.
Teşekkür ederim. Nene.
Bir dakika, bir dakika gel.
Gel, nene gel, nene gel sor.
İstanbul'un bağımsız milletvekili adayıyım. 12 defa.
Nene.
Belediye
Ya gel gel. Nene sen gel bana söyle. Efendim. Bir dakika.
Ne?
Ekrem İmamoğlu kısa bir süre önce Süleyman Soylu'yla bir tartışmalar vardı. Ahmak. Sonra yargı mensupları bunu yargıya söyledin dediler. 2 yıl 7 ay 15 gün hapis, 4 yılda siyaset yasağı cezası aldı. Ekrem İmamoğlu bunu hak etti mi etmedi mi efendim?
Efendim, Ekrem İmamoğlu bir kere bu ahmak sözünü Yüksek Seçim Kurulu'na hitaben söylememiş. Onları kastederek söylememiş. Siyasi rakibi olan Süleyman Soylu'ya söylemiş. Siyasi partiler arasında, siyasi parti genel başkanlar arasında birbiriyle dalaşma olur. Söz diyaloğu olur, söz dalaşması olur. Bunlar hakaret sayılmaz. Süleyman Soylu Ekrem İmamoğlu'na ahmak dediyse Ekrem İmamoğlu'nda cevap hakkı doğar. O da ona ahmak ben değilim sensin diyebilir, cevap hakkı doğar.
O zaman hak etmedi bu cezayı.
Bir dakika, ben tecrübeli avukat katibesiyim. 54 senelik avukat katibesiyim. 54 senelik avukat yardımcısıyım. Hukuk prosedürünü biliyorum. Emekli hakim, aynı zamanda avukat olan Muvaffak Ali bilen yanında katiplik yaptım. Avukat, eski emekli hakim ve avukat Muvaffak Ali Bilen, Muvaffak Ali Bilen, şimdi rahmetli, kaç sene evvel rahmetli oldu. Ben dedim ki
Yani bu cezayı hak etmiyor.
Süleyman Soylu'ya söylediyse hak etmiyor.
Tamam. Peki efendim diğer sorumuz da şu. Devlet Bahçeli kısa bir süre önce partisinin grup konuşmasında dedi ki Abdullah Öcalan gelsin mecliste DEM grubunda örgütünü dağıttığını söylesin, biz de onun umut hakkını konuşalım dedi. Devlet Bahçeli'nin bu çıkışını nasıl karşılıyorsunuz?
Evveliyatını söyleyeyim mi?
Söyleyiniz.
Tarih 2005 yılı Ramazan ayı. Tarih 2005 yılı Ramazan ayı. Ankara'ya gittim. Devlet Bahçeli'ye dosya halinde kanun teklifleri vermeye. Çünkü İstanbul'da İktidar Partisi'ne, Ana Muhalefet Partisi'ne hem sözlü olarak söylüyordum hem de dosyalar.
Efendim bizim sorumuza cevap verir misiniz?
Vereceğim ama Devlet Bahçeli kimdir, kimdir?
Ama çok uzatmayın.
Devlet Bahçeli'nin kim olduğunu.
O kadar çok vaktimiz yok. Bu sokak röportajı özel soruya cevap vereceksiniz.
Devlet Bahçeli benim milliyetimden, Türklüğümden hoşlanmadı. Başımdaki ay yıldızı Kuvayi Milliye kalpanı hoşlanmadı. Kolumdaki görevli kolluğundan hoşlanmadı. Kuvayi Milliyeci.
Bu sözünüz, biz bu sözünü soruyoruz. Bu sözü Apo meclise gelsin, örgütünü dağıttığını söylesin, biz de onun umut hakkını konuşalım dedi. Bu çıkışı olumlu mu olumsuz mu? Buna cevap verin.
Olumsuz, olumsuz. %100 olumsuz.
Olumsuz. Peki son soru.
Ve saçmalık olmaz.
Tamam. Bu hafta sonu bir genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Tam taraf meclisteki partilerin hiçbirine oy vermem. Meclis dışındaki partilere oy veririm. Bağımsız Türkiye Partisi'ne oy veririm. Rahmetli Trabzonlu Profesör Haydarbaş'ı koronavirüs bahanesine şehit ettiler. Onun oğlu.
Peki siz de aday oldunuz. Kendinize niye oy vermiyorsunuz?
Ben seçim bölgemde kendime oy veririm. Ama Cumhurbaşkanlığı için, Başbakanlık için Bağımsız Türkiye Partisi'ne rahmetli Haydarbaş'ın oğlu Hüseyin Baş'a oy veririm.
Ha. Peki efendim yaşam, geçim, ekonomi nasıl, uçuyor muyuz, batıyor muyuz? Siz 80 yıllık bir Türkiye
Zaten basıyoruz biz, zaten battık, battık, dibe vurduk.
kötü mü?
Tabii o kötü.
Lokanta dolu, AVM'ler dolu, Türkiye uçuyor diyorlar.
Şimdi şöyle bir şey, bu son zamanlarda bazıları zengin oldu, bazıları yoksul oldu, fakir oldu.
O zenginler gidiyor oraya.
Şimdi bazıları maaş alıyor el altından.
Mevzu anlaşıldı, ülke battı bitti. Çok teşekkür ederim, saygılar.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet merhaba efendim, konuşalım buyurun.